Merhaba arkadaşlar, ben Ertu. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta 20.000 kupa oluyorum. Gün 1, hoş geldiniz. Burada hem mega görevi tamamlamak istiyorum Brawl Pass'ten. Brawl Pass'te yeniden yeni Steampunk güncellemesi geldi. Her şey bile pis. İlk olarak Colt'la gitmeyi planlıyorum. Bu maçlar bir
Brawn and beauty.
Colt'la senin bakilerini fullledim. O zaman
Nice headshot.
Şimdi
Too pretty.
duvarları kırdık. Sıkıntı yok.
Watch out, here I come.
Oo. Fena oynuyor abi bizler. Şimdi mermi çalabilir ya. Oo, hiper ultim de olmuş şimdi. Allah ben kaçıyorum.
Prime time,
Ben bir Crow, Crow, Crow yaptım yapacağım. Evet. Primo'nun mermilerini çaldım hemen. Kesiyorum seni ha. Tamam. Primo'nun devri kapandı. Hop. Alın oğlum şu topu bana vermeyin şöyle. Hiperim var yine. Ben hiper maçın sonuna saklamak istiyorum. Buff'imiz de var gördüğünüz gibi. Şöyle hiper buff'imizi de kullanacağım benim olsun. Hop. Hadi hadi. Crow, Crow, Crow. Vallahi biz şu maçın oyuncusu Crow abi, bizim savaşçı yok etmemiz lazım.
Time for trouble.
Maç kazanmak umurumda değil. Benim savaşçı yok etmem lazım.
Selfie time.
Sen al onu. Abi inşallah aksesuarı boşa gitmemiştir ya. Elim aksesuarı çarptı da. Onun için diyorum. Edgar'a gel. Acil durum hiperlerini bunun için saklıyorum. Bu yüzden acil durum hiperlerim var abi. Kaç kaç kaç. Pierce'dan kaç. Oha oha. Öleceğim abi, bekleyin. Saklanalım şurada. Acil durum. Acil durum çıkışı. Acil durum ultisi. Acil durum hiperi. Vallahi ne acil durum varsa kullanıyorum. Oğlum pas ver. Pas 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 pas. Edgar ne yapıyorsun? Edgar ne yapıyorsun? Pas versen gol. Edgar pas versen gol, ne yapıyorsun? Edgar var ya.
Watch out,
Nasıl atarsın oğlum? Al işte bak. Acil durum.
Nice headshot. Sorry, noob.
Sınırsız var. Vallahi benim golüm de o ya. Çaldı. Kaç kill aldık? 8 kill. Kaldı 4 kill oğlum. Ne ara? Neyse, Doug'la 4 kişi kesebileceğimi düşünüyorum. Hocam Doug'ı alacağım. 140 kupalardaydı Doug. Oğlum ben 50 kupalara indim, dur. Leon'dan daha yüksek kupa oğlum.
Whoa, dudes!
151 yapmışım oğlum ben Doug'ı ne ara? Cordelius, Amber bir de Rico gelmiş. Kanında var. Ne var abi kanında?
Let's dive into this splashy showdown. Who's a fun guy? Dude.
Benim iyileştirmem de yok çünkü Cordelius bir de gölge alemini aldı. Oha. Oha. Dislike attı gibi. Ya Gray ne yapıyorsun? Gray! Ne yapıyorsun oğlum, bir şey diyeceğim. Bizim görevimiz savaş yok etmek.
Yo, I got the munchies.
O yüzden. Ama var ya, maç kazansak da fena olmaz ya. Bizimki aldı kesin herhalde gölge alemine.
Yo, I got the munchies.
Ya Gray ne yapıyorsun orada?
Other way.
Kaç kişi yok ettik? Bir. Kaldı iki kişi. Ben şu Surge skill'ını alsam.
Feel the buzz!
Yok. Almak için Surge lazım.
Jess will fix it.
Yani bunu satın almışız. Surge lazım. Onu da şimdi açıyoruz da o zamana kadar. Bir dakika, kayıt. Kayıtlardan bir şey tamamladım. Şifacı efsanevi açıyoruz beyler. Şu an iyiye basıyorum hadi. 500 kredi verdi ya. Şaka gibi. Neyse sıkıntı yok. 500 kredi fena değildir. Dynamike'le 3 kişi kesebileceğimi düşünüyorum. Çünkü Dyna iyi. Bir zamanlar 1K Dynamike serisi yapıyorduk be aga be.
Time to hunt and hurl.
20.000 kupa oluyorum gün bir. De abi videoda çıldırtacak. Canlı canlı çıldıracağım ya. Bir dakika şuradan çalıya gideceğim. Efendim alacağım.
Hadi son bir kişi. Ne oldu? Ne Frank kilimi çaldın? Kilimi çaldı. Gördünüz mü abi, kilimi çaldı. Zeki kestik abi, iki kill alabildik ya. Şaka gibi kilimi çaldı ya. Ne bir mi? Oğlum kilimi çalmışlar ya. Şaka gibi kilimi çalmışlar.
Roast Harbinger of despair.
Ya illa Mortis'imi çıkarttıracaksınız değil mi? İlla Mortis'imi çıkarttıracaksınız siz. Chaos Star hediyesi açacağız bir daha abi bu görevden sonra.
I bring you the eternal night.
O bakımdan düşünelim. Zaten Brock'u kolay keseriz.
Dare you strike at dark void calls?
O Melody değil.
I shall answer. Go!
Matozi bizim geçen takıma da gelen eleman değil miydi?
Fear the darkness, for
Geçen rakip değil miydi oğlum?
dare defy me? I am ready for the abyss.
Oha! Oğlum bunlar bizden zor veriyor.
Mortis, harbinger of despair.
Ne o? Mor.
Darkness shall heal. I am ready for the abyss.
Hadi dua edin oğlum, koruduk.
Mortis, harbinger of despair. The darkness shall heal me.
Ya bir kill daha, bir kill daha. Bir tur daha giriyorum abi. O Chaos Star hediyesi açılacak. O Chaos Star hediyesi açılacak. Ben biliyorum, açılacak o. Ama karşıda şeyli var, Melody var. Yok, Dynamike gelir. Dynamike gelirim ya. Sıkıntı değil, Dynamike kolay.
Have so much fear. Still undefeated. Calm and conquer.
Ben kesecektim de. Nasıl Dynamike keseriz artık, sıkıntı yok. Ya abi. Allah. Dynamike keseceğim ben. Hayır. Dynamike kesemedim, kesemedim bir şey.
Leave
Ya hayır.
in the abyss.
Hadi hadi bir kişi, bir kişi Dynamike'ı keseceğim. Hadi Dynamike'ı keseceğim.
Mischievous mayhem. Dare you strike at darkness itself?
Hadi Dynamike. Dynamike benim için çok büyük önem taşıyor. Hadi Dynamike. Hadi akıllı ol da öl. Hadi akıllı ol öl. Hadi akıllıysan öl ha. Şükür. Ve gol. Hadi hem artı kupa hem de şey, görev hadi.
Mortis, harbinger of despair.
Hadi görev bitireyim.
And unhinged.
Şöyle dönelim bir. Hop, güle güle Shelly lan.
Not the end, only the beginning of your torment.
Oğlum sür. Düzgün oynayın ama ya.
I am darkness incarnate. How dare you strike at darkness, carve and conquer!
Hadi. Sör. Vallahi golünü çaldım. Kölünü golünü çaldım. Bir kill alabildik en azından ve kaos. Star Drop. Ertuğ Esma Oha, iki tane gizemli. Efsanevi mi geliyorsa? Yok abi gelmedi ya efsanevi. Gizemden güç puanı geldi. Bir de böyle hadi Ender'den süper ender ol. Hadi ikili süper ol bari ya. Ha harbiden ikili süper oldu. Hadi bir de ikili destansı ol. Ah be, tutmadı bu sefer. Hadi son kaos. Hemen güzel bir şey vermeni istiyorum. İkili hadi. 4 oha. Dörtlü en destansı. Ya destansı da açıldı ya abi. 4. 150 kredi. Sıkıntı değil. Sorucu şimdiden 1000 kredi yapmamız iyi bir şey ve 3. Brawl Pass'ten. Oyuncu simgesi geldi. Fazla oğlum bu zaten pek bir işe yaramıyor. Aa, bir dakika. 21'de Star Drop mu var? Bana mı öyle geliyor? Abi ama onun için takımda 500 500. Şu an günlük bir tane atlayabiliyor. Ha yok, iki tane atlayabiliyorum da. K Star Drop 1 ile kaçırıyoruz abi. 29 mu? Ha yok abi, alabiliyoruz K Star Drop. Aa yok. 4 tane var. 2 tane alabiliyorsak bir de şuna 3 alabiliyoruz maksimum. Zaten şey mega görev de gitti. Neyse şu an kupa kasmaya devam edelim bence. Edgar. Kardeşim 1000 kupa Edgar yapacağım ben. O yüzden Edgar. Ve karşıya Mortis, Shelly bir de Max geldi. Bize parlak Max var.
YOLO, woo! This is so lame.
Hadi abi. Mortis yaparsın bizim Mortis. En büyük Mortis bizim Mortis. Oo. Ve gol. Hadi Edgar. Hadi Edgar. Hadi Edgar. Bizim en büyük ben bizim ben.
This is so lame.
Evet, bir golü de ben attım.
Takımı taşıyorum.
Brawl Stars.
Ve Edgar 900 kupa. Tamam abi.
Time to hunt and hurl.
Kimi alsak? Hem. Hedefim mega görev yapmak değil. 20.000 kupa olmak da abi dur. Şimdi şu bir takımda 5 maç kazan değiştiriyorum. Ne geldi yerine? 5 savaş kazan Stu. Şurada Stu'lu bir şey ver ya da savaş kazanmalı bir şey ver lütfen. Diyor ki Stu ile tek hesaplaşma gir.
What's this?
Ya da çift girelim ya. Tek sanmıyor. Şöyle bir sürü Stu kostüm var abi. Stu, Süperstar Stu, Korkunç Stu, Stu, Noel Baba.
I'll show you crazy.
Olarak diyeceğim de oğlum Cadılar Bayramı da. Neyse abi mecbur kullanacağız. Gelelim şöyle. Hayır, kostüm kullanmaktan bir şey olmaz. Zaten 84 kullanmak. Basit var. Suyla bayağı bir hasar vermemiz lazım. Çünkü hasar görevi. Görevimiz hasar. İşte bu.
Think they could the rubbish.
Ve kestim. Edgar. Evet.
This moment is sponsored by Crunch Cereal.
Hadi al işte. Kazanamadım. Neyse hasar verme görevini tamamlayacağız. Tek hesaplaşma gireceğim. Tek hesaplaşma gireceğim. Başka hiçbir şey istemiyorum. Karşıda bir Frank var, bir Edgar var, bir Crow var. Başka sıkıntı eleman yok. Bir de Cordelius.
What's this?
Oğlum hadi bir an önce ulti doldurmam lazım. Neyse bir yük yetiyor mu bize? Yok ya, yeter ya bence. Ama menzil bu kadar uzun mu ya? Aynı farklı. Ne son bir. Bir önceki maçta Edgar. Abi orada da Edgar var. Frank var orada da. Aha, aha fena maç. VS attılar. Evet, ilk önce maç kazanıp hasar vermeli. Aha Edgar. Lady ile Lovely'ye. Gel buraya.
Evet abi hayır. Hayır Edgar. Dur ben Edgar'lık deneyeceğim. Edgar vs de. Ya oha. 5. olduk bir de şaka gibi. Kaç hasar verdik? Hadi hasarı söyle. Oo 7000 hasar. Ne diyor oğlum? Hadi oğlum ya. 5 savaş kazandı. Evet. Ya abi Edgar. Ya abi ama ya. 5000 hasar verebildik de abi sıkıntı yok. Ya abi atlayamamışım. Atladım sandım da. Ya Stu görevini de mi değiştirsek? Abi Stu sıkıntısı karakter. 8 bit mi? Hayır 8 bit hiç olmaz. 5 savaş kazan elmas kamera. Ha, bize de bu çok lazım. Abi al işte. Ne zaman gelir bu abi? 17 saat yani yarın. Ha, yok. Bir hafta mı? Neyse abi Edgar'la
I could do this if I wanted to.
<sighs> Edgar'la hasar veririz. No problem. <laughs> Abi şu an çok sıkıntı bir karakter pek göremiyorum.
I could do this if I wanted to.
Diğer Edgar'lara oynayacağım. Öyle karakterler yok. Onu kolay keselim. Arkadaşlar bir de yorumlara görev yazar mısınız yani? Şöyle örneğin Edgar'la bir maçta
Don't be salty.
ama böyle abartı görevler olmasın yani. Bir maçta 100 kişi kes falan. Öyle görevler değil.
So lame.
Abi ama ya. Lütfen yorumlara görev yazmayı
Graceful entrance. Forgive my intrusion. I mean no harm.
Diyor ki dünya bana geçen kısa süreli. Ay yok bu şey bak sonra. Yelpaze saldırının en başta kalan savaşların cephanesi azalıyormuş. Oo. Aksesuar etkilerinin süresini de artırıyor. Fena değil. Düşmanların menzilini azaltacakmış.
Fan out, everyone.
Tabii Primo'yu deneyeceğim.
Such violence. That was your big move.
Bir aksesuara şeye geçeceğim. Hadi kaç. Şu an Gus'a vermeye çalışıyorum. Güle güle.
Now you've got my attention.
Sen bize mi saldırdın?
I expected warriors, not clowns.
Oo, dördüncülük. Hiç fena değil dostum. Kenji'yi kessem şu an. Ama dur dur dur.
I insist. No need to apologize.
Ben büyüdüm de Kenji'yi mi kessem oğlum? Çok fena savaşıyor. Hemen çaldan biri çıkabilir. Şöyle aksesuarla diğer çalıya geçeceğim. Aha, sen mi kaldı geriye? Sen kolay gel. Aha. Ne oldu az önce? Ve şöyle. 100 oldu. 17.204 kupa. 18.000. Sonra 18.200'de Kakao Star Drop'u. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.